Hamı da salam dostlar. Bir istəyə qıram nöyəzinc. Bu iqramız qorxulu iqradır. Iqramda keçmələri, kanala abunə, like atmağı unutmayın və keçən iqray. Burdan nədir yeri qırmızı etsən, burdan da qorxulu elisən qap qaranlıq olur və mən sadən el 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 eləyirəm. Bəlkə keçin iqraya. Bu iqray 7-ci gündən başlayır, 7-ci günə qədər gedir. Fa adamımız oyanır yavaş-yavaş indi. 1-ci da, day biri, yəni 1-ci gün. Başladı. Faciəsi. Mən ora zada əldəmirəm, aşılmən tez gedirəm. Buralar orda bir də burdan çıxıramış hə. Ona görə mən burdan getdim. Səsini gələcəyə dalımsas getdi. O qaç-qaç. Bu sa talında dindim, hop, saat. Bu sa talında dostu qaçmalıyam. Tez qaçmaq istəyirəm. Dostlar burdan da tapacaq. Dostlar burdan burdan gəlsə burdan qaçacəm. Bax, matar dən gəlir. Buradan bilmem arkadaşım. Gizlenmişim burada. Gel mi bura? Biraz yutsam olsa korkuram bir dencele. Özüm itirdim ona. Buradan da çöre diye. Özürüm 5 dakika. Ben aktarırım belki bir şey olur. Burada bir şey yok dostlar. Bakım geldi gelmez gideceğim. Ses gitti gelebilir. Şuan bir tuzlu tez gideyim. Star'a bastım. Ses rahat olsa gelebilir. Dosa bir çek gözlerim indi. Ata buna bak. Çizim çizim. Dosa bir çek Səs gədirür, daşıtdım nə isə. Bura bəz çatın dost tapmağı bura. Gənəm diqqət eləyirəm bir dəm gələr. Bir gəldi. Axtarır. 20 ilkindən izləmişəm. Tox ucundan kimi çıxacam. Orda bir kişi şey var, onu götür mənimə. Qapını bağlarsan. Qapını bağlamaz, mən baxıram, çıxıb bindir. Səbədlədim, baxım, səs gedir. Səs getsə gecələr. Səs getməsin. Buna hatırlam. Buranı açtım. Açmak da olmuyor. Mesela burada hiç ne yoktu. Taptım bunu. Bunun birini biraz bırak koydum. Kaç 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 gitti dostum. Yine göreceğiz. Dostlar ora koyduk lan tapanıza. Düzeldiler. Onu vurmak için. Vuranı 5-8 saat etkisi oldu. Donur. Geldi. Eğilim birden görür beni. Burada da işin yoktu dostlar. Gördünüz gibi. Doğrudan dostlar. Bana plan kur. gözücü. Dostum ben bir langır gözlüyüm ki Nerede çıkın beni de öldürsün Ora ayı tuzağı koy Bir şey kızak gözlüyüm Belki ged gedər. Belki o da gözlüyü bana göre Gitti dostlar, ben de var bura da tuzağa koy. Burada hiç ne yoktu bak baktık. Burada yer zaten hiç ne yoktu. Kullan üstünde var. Buradan çıkmalı ama o şeyi koydu. Çıkmak olmuyor. Ne oldu? Gizleni belki bir şey oldu. Oradan üstü çıktı. Buradan üstü çıkıyor. Dostlar bak buradan dostlar. Grani bir şey qoy. Buradan da çıxacam. Bilmirəm. Qraqdan gedə bilərəm. Tutdu. Tut -dı. çıxa bilmərəm görə çıx xəbər elədiniz ona. Suar indi gəlir. Get çıxma bağladım. Gəlir indi.

Dostlar bir yer taptım buradan. Bağlayayım bir dengeler. Ça se Burda Burada et var, kimse öldürüyor. Gördüm onu. Hadi. Burası ne? Harap dostu ben bilmiyorum Bu neye bağlıyor? uçurup Sabırda bir yedi hadi. bir yedi yaptım. İndi şeyler dostlar. Bu bayakçı maşının dalıdır. burada da dostlar. Ben diyorum bir kora. Gitti. Sıtışılan bayağı çiğdim Tez yedim. Gələ bilsən bayaq çirimizi yaxşı ola. Qrat uzaq qoy. Gəl dostu, gəlir. Dalım da gəlir. Busa video məhz bu qədər idi. Kanalıma abunə, like atmağı unutmayın və sağ olun. Bu videonu kim oynamaq istəsə, ad qeydlidir. Yüklüyə boynaya bilər.